Selamünaleyküm. Bugün yayını erken açtım. 9.30'da tam bir işim var şehir dışında olduğum için. Herkesten özür diliyorum o yüzden. İnşallah şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şükür methetmek ve yumuşak davranmakla ilgili bugün konuşacağız inşallah adaplardan. Üsame radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kendisine iyilik yapılan kimse yapana Allah seni hayırla ödüllendirsin derse en güzel övgüyü yapmış olur. Cabir radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kendisine bir bağışta bulunulan kişi maddi imkan bulabilirse karşılığını versin, bulamazsa vereni övsün. Çünkü kim böyle överse ona teşekkür etmiş olur, kim de gizlerse nankörlük etmiş olur. Kendisine verilmeyen sahip olmadığı bir fazileti takınan kişi de yalandan iki elbise giymiş gibidir buyurmuştur. Ebu Said radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmiş olmaz buyurmuştur. Bu teşekkür etmeyi aslında dile çok sık oturtmak lazım. Çünkü daha önceki hadislerde, daha önceki haftalarda belirtmiştim. İnsanı memnun etmek, işte insanı memnun etmemek ya da eleştirmekle ilgili direkt Allah'a bağlı. Direkt eğer Allah'ın sevdiği bir kulsa zaten ekstra. Yani eğer sevmediği bir kul olsa bile sonuçta onun kulu. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Enes radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiği zaman muhacirler ona gelip şöyle dediler. Ey Allah'ın Resulü, bunlar kadar cömert ve iyiliksever bir kavim görmedik. Çok şeyi olan bol bol veriyor, az şeyi olan da fedakarlık yapıyor. Yanlarında konakladığımız bu kavim bütün maişet derdimizi ve sıkıntılarımızı giderdi. Bizi kendi mutluluklarına ve mallarına ortak ettiler. Hatta tüm ecir ve sevapları alıp götürmelerinden korkar olduk. Cevaben şöyle buyurdu. Hayır, onlar için Allah'a dua ettiğiniz ve onları yaptıkları iyiliklerden dolayı övdüğünüz sürece siz de aynı sevaba nail olursunuz buyurdu. Bak, onlar için Allah'a dua ettin ve onları yaptıkları iyiliklerden dolayı öveceğiz. Birinin bir şeyi var, öveceğiz ve biz de aslında onu överek başkasına, yüzüne değil, bunun sevabından faydalanacağız. Ya yaptığımız hiçbir şey boşa gitmiyor. Hiçbir kalbi iyilik. Mesela o an o iyilik, hani onu överken bile onunla ilgili bir mutluluk duymak. Aslında onu överken önünü açıyorsun başkasına da. Ya bu böyle bir insan diyerek. Mutarrif bin Eşşih'ten babam dedi ki, Amiroğullarından oluşan bir temsilciler heyetiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gittim. Resulullah'a hitaben sen bizim ulumuzsun dedik. Ulu olan Allah'tır buyurdu. En üstünümüz ve büyüklük bakımından da en büyüğümüzsün dedik. Şöyle buyurdu. Bu sözünüzü ya da bu sözün bir kısmını söyleyin. Şeytan sizi kendisine vekil kılmasın.
Rezin'den nakille beni Allah'ın bana verdiği mevkiden daha yukarı çıkartmanızı istemiyorum. Ben Abdullah'ın oğlu Muhammed'im, onun kulu ve Resulüyüm buyurmuştur. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hristiyanların Meryem oğlu İsa'yı uzun uzun övdükleri gibi beni uzun uzun övmeyin. Ben sadece onun kuluyum. Bu nedenle bana Allah'ın kulu ve Resulü deyin. Ebu Bekir radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir adam bir adamı övdü. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Arkadaşının boynunu vurdun. Arkadaşının boynunu vurdun. 3 kere. Sonra şöyle buyurdu. İçinizden birinizin mutlaka birisini övmesi gerekirse şöyle desin. Allah bilir ama şöyle şöyle olduğunu zannederim. Zira Allah'a karşı kimse tezkiye edilmez. Hakkında bildikleri varsa onu şöyle şöyle sanıyorum desin buyurmuştur. El Miktat radıyallahu anh'tan bir adam Osman'ı övmeye başladı. Cüsseli olan El Miktat dizüstü çöktü ve yerden topladığı ince taşları öven kimsenin yüzüne saçmaya başladı. Osman ne yapıyorsun diye sorunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer methedileni görürseniz yüzlerine toprak saçın. Methedenleri görürseniz yüzlerine toprak saçın buyurdu. Direkt yüzüne övmek yok bir insanı. Çünkü onu aslında zarara uğratıyorsun, nefsini pohpohluyorsun ve o kişinin nefsine uymaması zor. Hepimiz nefis taşıyoruz çünkü. Sonra şu oluyor, işte ben evet böyleyim. Hani bu sefer aslında daha kötüye gidiyor. O nefse, o kibire düştüğü için. Yani karşıdakini çok zor durumda bırakmış oluyoruz. Ayşe radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yumuşaklık bulunduğu şeyi süsler, bulunmadığı şeyi ise çirkin kılar buyurmuştur. Diğer rivayette Allah refiktir, rıfkı yumuşak söz ve davranışı sever, şiddet ve yumuşaklıktan başka şeyler için vermediğini yumuşak söz ve davranış için verir buyurmuştur. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim yumuşaklıktan yoksun olursa bütün iyiliklerden yoksun olur buyurmuştur. Bu yumuşaklık meselesi gerçekten çok çok aşırı derecede bizim dinimizde önemli. Hani geçen gün biri böyle bir işinde denk geldi biri. Bakıyorum mesela, diyorum ki İslam insanı ne kadar güzelleştiriyor. Hani yaş almış biri. Böyle işte parmağında akik yüzük var. Belli bir yumuşaklık var. Hani belli ki Kur'an sünnete uymaya çalışan biri ve hani çabalamış olmuş dedim yani. Çünkü o şeyi olmuş, o yumuşaklık oturmuş. Ama o yumuşaklık bazen birçok lafı da yemeye hani sevk ediyor. Ama bu böyle bir şey. Hani o ona göre kibirse kibredene kibrediniz var ayet-i kerimelerde. Yani yumuşaklık yerine göre ve şeye göre. Ama yine de orada vakarını bozmamak önemli. İşte o da bu hale gelebilmekten sonra yaşanan bir şey. İyiliği emredip kötülükten alıkoymakla ilgili hadisler.
Ebu Said radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İçinizden her kim kötü bir şey görürse onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmezse de diliyle, buna da gücü yetmezse kalbiyle ona buğz etsin ki bu imanın en zayıf noktasıdır buyurmuştur. Yine İbn Mesud radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İsrailoğullarının başına gelen ilk zaaf şöyle başlamıştır. Kişi zalim olan başka bir kişiyle karşılaşırdı ve ona Allah'tan kork, yaptığın bu kötü hareketi bırak. Çünkü bunu yapman helal değildir derdi. Ertesi günü onunla tekrar buluştuğu zaman onda en ufak müsbet bir değişiklik görmemesine rağmen yine de onunla dostluğunu sürdürüp beraber yer içer ve otururdu. Böyle yapmaya başlayınca Allah günah işleyenlerle arkadaşlık yapanların kalplerini birbirine benzeterek kararttı. Sonra şöyle buyurdu. İsrailoğullarından kafir olanlar Davut'un diliyle lanetlendiler. Yalnız onlardan çoğu yoldan çıkmışlardır. Maide suresi 78. Bu gerçekten ürkütücü şu açıdan, biz kendimiz her şeyi yapabiliriz ama oturup kalktıklarımıza çok dikkat edeceğiz. Değiştiremiyorsak oturup kalkmayacağız. Yani değiştirmek için oturup kalkacağız. Daha doğrusu şöyle. Biri harama sürükleniyor, bir şey yapıyor, çok ciddi açıktan vesaire. Yani değiştirmekten kastım Allah'ın yoluna nasihat etmek, en azından onun bir ilmi siyasetini yapmak. Ama baktın sen değişiyorsun onunla, o seni değiştirmiyor. Hemen kalkman lazım oradan. Yani yolu ayıracaksın. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Vallahi ya iyiliği emredip kötülükten alıkoyacaksınız ya da zalimin elinden tutup tam anlamıyla onu hakka çevireceksiniz. Yani ya dediğim gibi ilmi siyasetle güzel güzel getireceksin ya da zulmeden birine onu zorla hakka çevireceksin. Haktan ayrılmamayı temin edeceksiniz. Yahut Allah bazılarınızın kalplerini günah işleyenler gibi karartıp onlar gibi sizi de lanetleyecektir. Ebu Bekir radıyallahu anh'tan dedi ki ey insanlar, siz iyi iman edenler, siz kendinize bakın, doğru yolda iseniz sapıtan kimse size zarar veremez. Maide suresi 105 ayetini okuyor fakat yanlış yorumluyorsunuz. Çünkü biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu duyduk. İnsanlar zalimi görüp de onu zulümden uzaklaştırmazlarsa Allah'ın cezasının kapsamına onları da alması pek yakın olur buyurmuştur. Görüyoruz zulmü, susuyoruz. Çok kısa zamanda ya bizim başımıza gelecek ya da biz de zalimlerden olacağız. Bu işler öyle yürümüyor. Hani ben takılayım, bana ne, orada ne olursa olsun, bir sonraki ateş sıçrıyor. İşte ne oldu Gazze'de, olan oldu, şimdi Lübnan'a sıçradı.
Bizim Kıbrıs kıyılarına Amerikan, İngiliz gemileri geliyor. Bu işler böyle yürür. Kimse rahat kalmaz, mümkün değil. Yani dünya böyle. Birileri etkileniyorsa onun devamı gelir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İçlerinde günahlar, masiyet işleyen bir adam bulunup da insanlar onu önlemeye muktedir oldukları halde önlemezlerse mutlaka Allah onlara ölümlerinden önce onun yüzünden bir ceza verir buyurmuştur. Bak, içlerinde günah işleyen biri bulunup da insanlar önlemeye muktedir oldukları halde önlemezse mutlaka Allah onlara ölümlerinden önce onun yüzünden bir ceza verir. Yani bunlar çok gerçekten ağır yani düşündüğümüzde yapmadığımız birçok şey var muktedir olup da. Çünkü nefsimize şey geliyor, umursamıyoruz yani. Aa, ne olacak? Desem ne olacak filan. Belki desem bir şey olacak, belki onu bekliyordur. Yumuşaklıkla ama yolu olacak yani. Huzeyfe radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki ya iyiliği emredip kötülükten alıkoyacaksınız ya da Allah katında size mutlaka bir azap gönderecektir. De sonra ona yalvaracaksınız ancak duanız kabul edilmeyecek. Yani ben şuna bakarım bireysel daireme. Ben iyilik emredip kötülükten nehyetmeye çalışıyor muyum? Çalışmıyor muyum? Herkes kendini sorgulasın. Sonuçta biz gidip Gazze'deki savaşı durduramıyoruz. Biz bir devlet değiliz. Bireysel olarak yapabileceklerimiz var, yapamayacaklarımız var. Devletimizle beraber hareket edip teşvik edebilir vesaire öyle şeyler olabilir. Ama bu bir tek bununla ilgili değil. Bu asıl ailemiz, asıl arkadaş çevremiz, asıl iş çevremiz. İyiliği emredip kötülükten nehyetme mevzuları. Asıl burada zorlanıyoruz, debeleniyoruz, nefsimize uyuyoruz. Herkes kendi nefsini bilir, sigaya çekip yani sorguya çekip ben ne kadar iyiliği emrediyorum, ne kadar umursamıyorum ve bu umursuzluk beni sonunda nereye götürecek? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yeryüzünde suç işlenip de onu gören bundan hoşlanmazsa onu görmeyen gibi olur. Onu kötülüğü görmeyen kimse duyduğunda hoşnut olursa o yerde hazır bulunmuş gibi olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Zalim sultanın yanında doğru konuşmak en büyük cihattır. Çünkü en güçlüsü o orada görünen, onun yanında sen doğruyu söylüyorsan gerçekten çok seviyorsundur Allah'ı. Artık kendini düşünmüyorsundur. İşte bu cihat. Bugün burada bırakıp şeyi bağışlamayı yapacağım inşallah. Bağışlamamızı yapıp bitirelim inşallah. Haftaya kaldığımız yerden devam ederiz daha rahat bir şekilde. 3 İhlas bir Fatiha.
Amin. Ya Rabbi üç İhlas bir Fatiha'dan hasıl olan sevabı öncelikle Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ruhlarına, bütün geçmiş Peygamber Efendilerimizin ruhlarına, Ciğer Yar Güzin Efendilerimiz Ebu Bekir Sıddık, Ömer Faruk, Osman Zünnüreyn, Ali el Murtaza radıyallahu anh Hazretleri'nin ruhlarına, Aşere-i Mübeşşer'in evladı Resulullah, Zevci Resulullah, İmam Hasan, İmam Hüseyin, 72 şehidanın, bütün şehidanın tüm ashab-ı Resulullah Hazretleri'nin ruhlarına, İmamımız İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Şafii, İmam Maliki, İmam Hanbeli, bütün mezhep imamlarının ruhlarına hediyeledik ve asıl ve istidar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Pirimiz Seyyid Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmed el-Rufai, Seyyid Ahmed el-Bedevi, Seyyid İbrahim Dusuki, Şeyh Ebu Hasan Ali Şazeli, Şah Nakşibendi, Muhammed Bahattin Şah Mevlana Celaleddin Rumi, Şah Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram Veli, Mehmet Muhittin Üftade Hazretleri, Veysel Karani, Niyaz Mısri, Şeyh Muhittin Arabi ve tüm pir ve piran efendilerimizin de ruhlarına hediyeledik ve asıl ve istidar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi geçmiş mürşitlerimizden Abdurrahman Tantavi, Abdurrahim Neşavi, El Hacı El Hafız Ebu Bekir Sıddık Çorumi, Hacı Ali Haydar Efendi, Çorumlu Mustafa Anaç Efendi, Nevşehirli Hacı Abdullah Gürbüz Efendi, Kaçın Dergahı'nın, Kabbaşi Dergahı'nın geçmiş bütün mürşidi kamillerin, velilerin, evliyaların, dervişlerin, müminlerin ruhlarına, Üstadımız Bayındırlı Hacı Mustafa Özbağ Efendi'nin ruhaniyetine ve yaşayan bütün mürşidi kamillerin, velilerin, evliyaların ruhaniyetine, bütün derviş kardeşlerin ve ümmeti Muhammed'in ruhaniyetine, Turuk Aliye'den ve akraba talikatımızdan geçenlerin de ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik ve asıl ve hissedar eyle ya Rabbi. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El azim el kerim ellezi la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Amin. Eftal zikir falemennehu la ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Hak Muhammeden Resulullah, Cemil Enbiya vel Mürselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ma's-salavat. Amin. Geceniz hayır olsun, nur olsun inşallah. Haftaya yine 21.30'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.